Çok ıslamadın mı?
Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Sabah dediğimizde saat 10, 10.30 arkadaşlar. Tavukları anca çıkarıyoruz daha. Gene hava kapalı, yağmurlu. Biz antibiyotik tedavisini yaptık arkadaşlar tavuklara. Ama tavuklara iyi gelmedi antibiyotik tedavisi. Gene de faydası olmuştur illaki de. Sonra dedik ki vallahi aynı şikayetlerimiz devam ediyor. O da dedi parazit var o zaman onlarda dedi. Zayıflıyor tavuklarda. Parazit vardır onlarda dedi. Kakalarda dedi sıvık sıvıksa dedi. Garanti parazit vardır. Parazit ilacı verdi arkadaşlar. Biraz geç çıkarıyorum mahsus. Her gün normalde bu saatlere genelde çıkarıyorum da. Ondan sonra şimdi şöyle yemlerini de dağıtacağım ben arkadaşlar. Ondan sonra da tavuklar yemini yedikten sonra ilacını hazırlayacağız sizlerle beraber. Vereceğiz. Ne veriyoruz, nasıl veriyoruz hep birlikte göreceğiz inşallah. Ben böyle yemlerini ıslatıp veriyorum arkadaşlar. Bu arpa, buğday, mısır ezmesi. Doğal da besliyoruz ama işte havalarda yağmurluk, çamurluk gidince çok üst üste bu rahatsızlık oluyormuş arkadaşlar. Ondan olmuştur dedi. 15 gün arayla iki kere uygulayacağız arkadaşlar parazit ilacını. Bugün vereceğiz. İçindeki parazitler ölecek. Ondan sonra da onlar ölürken hayvanın içine yumurta bırakıyormuş arkadaşlar. Ondan sonra tekrar onlar harekete geçiyormuş 10 gün sonra, 12 gün sonra. Dedi 15 gün sonra dedi tekrar bir daha verin dedi. Ondan sonra onları da dedi atsın hayvanlar dedi. Yerlerini dedi temizleyin, kaplarını temizleyin dedi. Kümesini dedi temizleyin. Bulaşıcı bir hastalık dedi. Hepsinde vardır dedi. Bir de parazit uygulayacağız. Bakalım inşallah iyi gelir. Zaten ben böyle hep kabın içine veriyorum. Ezme olduğu için yerlere dökmüyor. Doğal besliyoruz arkadaşlar. Böyle işte arpa kırması, buğday, mısır. Ne olursa şunu da şuraya koyayım. Şimdi hep beraber yemlerini suyunu hazırlayalım. Ondan sonra da tavuklarımızı salalım. Bakalım suyu içecekler mi arkadaşlar? Hep beraber göreceğiz.
Hı, dur bakalım. Önce suyu döksen.
Dökeceğim de şöyle göstereyim bir ilacı. Evet arkadaşlar, bu ilacı verdi veteriner. Bundan 4 tane verdi. Yani 2 tane verdi de biz 4 tane aldık. Bunu şimdi ben internetten de araştırdım. 2 litre suya katan var, 5 litre suya katan var, bir varile katan var. Biz 3 litre suya katacağız bunu.
Tavuk durumuna göre herhalde.
He, bize şeyin önerdiği 2 litre suya dedi katın dedi bunu dedi. İçsin dedi.
Toz.
He. Korkuyorum da tavukları da <laughs> zehirleyeceğim diye.
Yok yani.
Böyle bir toz arkadaşlar.
Vitamin o, zehirlenmez.
40 lira bu pakette bu arada.
Evet.
40 lira bu paket. Vitamin olur mu bu? Vitamin değil İsmail, bu parazit öldürücü. Vitamin olur mu parazit öldürücü?
Değil mi vitamin?
Yok be, değil. Ya, vitamin ayrı bir şey. Bu mikrop öldürücü bir şey. Şöyle suya döküyorum arkadaşlar. Bunun hepsini dökeceğim ben. Zaten o kadar da çok da yokmuş içinde İsmail. Çok da acayip kokusu var. 3 litrede şey olacak arkadaşlar, klorsuz su olacak. Yani hazır su. Biz şeyden dolduruyoruz da, köyün su deposundan.
Arıtmadan.
Arıtmadan. Klorsuz su. İyice de karıştıracağız bunu.
Çok değil mi ki?
İçerler içerler, bir şey olmaz. Hepsini koydum.
Sopa var orada.
15 gün sonra tekrarlayacağız. Tarihini tutacağız arkadaşlar. 4 paket aldık. Bunu diyor 3 ayda bir vermek gerekiyor diyor. Biz tavuklara bakmaya başlayalı 2 sene oldu. Biz 2 senedir hiç vermedik. Gene iyi şimdiye kadar.
İşte bir sorun da olmadı ama.
Hiçbir sorun olmadı. Biz 2 senedir bakıyoruz. Yumurtlamayı azaltır diyor arkadaşlar. Gerçekten de yumurtamız azaldı. Yumurtlamıyorlar bu ara tavuklar. Yumurtluyor da yani eski performansları yok.
Oğlum şeker gibi bir şey yok. Erimiyor çabuk.
Aynen, iyice dedi karıştırın karıştırın. Hava da yağmurlu, her tarafta da su göletleri var. Hemen bu tarafa geçirmem lazım onları kümes tarafından. Yoksa oradan suyu içer kanarlar, bunu içmezler. Suyun tadını nasıl yapıyor bilmiyorum.
Buradan mı duracak? Şöyle ileri alsak mı ortaya doğru?
Al sen karıştır, ben tavukları salayım. Ben tavukları salayım arkadaşlar. İlacımızı verelim. Şöyle buraya koyalım, atalım çöpe. İsmail.
Gelin bu tarafa, bu tarafa. İlla orada bir arayacaklar seni. Önce yeme, önce yeme. Önce yeme.
Şunu çıkar. Şunu çıkar.
Geçmedi, öğrenemedi gitti. Tavuğun da özürlüsü oluyor arkadaşlar. Tavuğun da özürlüsü oluyor. Az beyinli. Heh, geçti. Haydi bakalım. Heh, burayı da kapatayım şimdi bu tarafa geçmesinler. Vallahi içeride tavuk var.
Bir tane beyaz vardır. Gel, gel, gel.
Gel bu yana gel, gel.
Saldırmasa tavuğu da.
Saldım, onu da saldım. Gel, gel bak. Hastalandı bak.
Ama düzelmiş.
Bunun antibiyotik iyi geldi.
Evet, o düzelmiş.
İyi. Ölecek diye kesecektik hayvanı. İyi ki de kesmemişiz. Biraz şey bitkisel ilaç, biraz doğal ilaç.
Cıgıl niye gitmiyor?
Düzeldi. Nereye gitmiyor?
Yeme.
Cıgıl değil o.
Değil mi? Ha, düşen hasta olan.
Hasta olan da değil o. Hasta olan gibi şey gibi böyle.
Bunu da koysan şöyle ortaya bir yere de.
Düşeceğim diye korkuyorum.
Vallahi.
Vallahi belim sakat zaten. Şöyle de koyalım. Evet arkadaşlar, sizlerin de tavuklarınız varsa hastalanmasını beklemeyin. 3 ayda bir
Paraziti.
Hadi 3 ayda vermeseniz bile en azından 6 ayda bir verin. Her ay verenler varmış. Her ay vermek de sakıncalıymış arkadaşlar. O zaman da tavukların bağırsak florasını bozuyormuş. Diyor ki her zaman her zaman diyor bağırsağı diyor törpülersen törpülersen ne olur? Bağırsak bozulur. O zaman da hasta olur diyor. 3 ayda bir, 6 ayda bir vermek gerekiyormuş. Bak içiyor. İçin bakalım kızım hadi. Ondan sonra da bununla birlikte parazitler içinde ölüp atıyormuş. Sonra işte 15 gün sonra tekrarlayacağız. Evet arkadaşlar, tavuklarınıza sizler de bu ilaçtan mutlaka verin. Paketi 40 TL. 40 tavuğa bir paket bir seferde yetiyor. 15 gün sonra bir paket daha vereceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. En sonuna epey de sessiz çek.
Şirin.
Gel. Gel Şirin. Gel. Gel hadi gel, gidiyoruz hadi gel. Gelecek misin?
Gelmiyor. Gayet bol işte suyu.
Her taraf horoz oldu.
Bak bak salyangoz kabuğu buldu.